Şimdi de raporlama ekranları üzerine yapılan dijital dönüşümün firmalar için öneminden bahsetmek için bu konudaki tecrübe ve bilgilerini bize aktarmak üzere şirketlerin dijital anlamda gelişmesini destekleyici çözümler sunan ve sektördeki 30 yılı aşan deneyimiyle katma değer yaratan Logosoft Genel Müdür Yardımcısı Aylin Güllü'yü ve İş Geliştirme Yöneticisi Ege Yiğit Öner'i sahneye davet ediyorum efendim.
Logosoft olarak misyonumuz güvenilir iş ortağı kanalımızla bulut öncelikli hizmetler sunarak aslında işletmeleri dijital dönüşüm yolculuklarında destek sağlamak. Burada SAP ve Microsoft başta olmak üzere pek çok dünya markasının ana dağıtıcısıyız. Geçebiliriz. ERP'nin dününden bugününden ben çok bahsetmeyeceğim. Çünkü herkes aşağı yukarı bu konuları biliyor. Dijital dönüşüme de herkes artık çok hakim. Ben sadece raporlama açısından ve ERP açısından dijital dönüşüm özelliklerinin önemini bir altını çizmek istiyorum. Bunlar nedir? İşte yapay zeka, makine öğrenmesi gibi fonksiyonlar. Bu fonksiyonların ERP'nin içinde olması ya da ERP'nin bu yeteneklere sahip olması çok çok önemli. Çünkü ERP sizin bugününüzü raporluyor, bugününüzü gösteriyor. Ama bu tarz dijital dönüşüm fonksiyonları bizi yarınlara hazırlıyor. Yarınlarla ilgili çeşitli forecastlerde bulunuyor. Örnek olarak SAP'nin tahminlemesi, geriye dönüp birkaç yıllık datanızı sorgulayarak size ileri yönelik bir takım tahmin planları oluşturup raporlar sunabilir ya da bir sipariş aşamasında bir ürünü siparişini alırken buna benzer şu ürünleri de önerebilirsin gibi akıllı önermelerde bulunabilir. Bunlar önemli dijital fonksiyonlar. Dolayısıyla seçeceğiniz ERP'lerde artık madem dönüşüm konuşuyoruz, bu fonksiyonların olmasına dikkat etmek gerekiyor. Çok kısa bir slaytımız daha var, ondan sonra raporlara geçeceğiz. SAP Business One'un biraz genel dünyasından burada bahsetmek istedim teknik olarak. İki farklı database'e çalışabiliyoruz. Microsoft SQL ve HANA Database'i. HANA Database'i in-memory teknolojisiyle çalışıyor. Çok daha performansı yüksek ve raporlama açısından da bize çok özel imkanlar sağlıyor. Dolayısıyla birazdan da bahsedeceğim zaten raporlama tarafındaki avantajlarından. Biz Logosoft olarak HANA DB öneriyoruz daha çok projelerimizde. SAP B1 genişleyebilir bir arayüzü var. SDK'sıyla .NET kodlama yapabiliyorsunuz. Ürünün standart imkanları yeterli değilse siz kendiniz de kod geliştirip yeni modüllere yeni özellikler ekleyebiliyorsunuz. Yine entegrasyon özellikleriyle üçüncü parti programlarla çok hızlı bir şekilde entegre etmek mümkün. Dolayısıyla işletmeler artık tek bir program kullanmıyor. Hiç kimse tek ERP programı ile %100 bütün süreçlerini çözmesi imkansız. Mutlaka bir takım donanımlar var fabrikalarda. Buralardan entegre edilen bir takım veriler var ERP'ye. Dolayısıyla bu entegrasyon araçları çok çok değerli.
Dünya bulut dönüşümünü 2000-2010 yılları arasında büyük ölçüde tamamladı. Ne yazık ki bizde bu korona ile beraber hızlandı ama çok fazla hızlandı. Gerçekten de herkes bir şeyler yapıyor. Bu sefer de kontrolsüz büyüme ve yanlış kullanımlar oluşmaya başladı. Biz aslında burada hem Microsoft tarafı, oranın vermiş olduğu distribütörlük etkinliğiyle hem de yapmış olduğumuz data center yatırımıyla firmalara farklı alternatifler sunabiliyoruz. Daha böyle global, farklı lokasyonlarda çalışan küresel firmalara her noktadan sürdürülebilir, süreklilik sağlayabilmek için Microsoft Azure'la destek olurken KVKK ya da farklı regülasyonlara tabi olan sektörlerde kendi data center'ımız üzerinden hizmet veriyoruz. Burada da yine işin katma değerini yakalamaya çalıştık aslında. Klasik gidip sunucuya koyup sanallaştırma yapmadık. İki farklı yatırımımız var. Biri kendi data center'ımız, biri Turkcell içerisinde bir alan. Farklı yatırımlarla, teknolojilerle ve kullandığımız lisanslarla katma değer yakaladık. Örneğin siz bizim kendi data center'ımızda hiç bize gerek duymadan kendi paneliniz üzerinden istediğiniz zaman makine açıyorsunuz, kapatıyorsunuz ya da büyütebiliyorsunuz. Sadece ihtiyacınız olduğu zaman da o makineyi büyütebilmek gibi esneklik biz size Azure gibi sağlayabiliyoruz. Ya da daha böyle servis katmanlarına girmek istiyorsanız, yani ben sadece sanal makine kullanmak istemiyorum. Bunları Kubernetes üzerinde çalıştırmak istiyorum ya da farklı servislerle yapıyı dağıtmak istiyorum, mikroservis detayına girmek istiyorum dediğinizde yine Türkiye'de sadece data center seviyesinde bu hizmeti biz verebiliyoruz. Yani burada aslında farklılaşmak istedik. Yani sadece sunucu ve sanallaştırma üzerinde kalmak istemedik. SAP'de de hem ana hem SQL üzerinde yetkin bir kadromuz olduğu için bu işi bulutta kaydırıp sadece siz işinize fokuslandırmak istiyoruz. Siz kendi işinizi yönetin, sistemi ve altyapınızı biz yönetelim. Yani olmak istediğimiz konum aslında tam olarak burası. Paralelde de aslında bulut sadece bir sistemle çalıştığı yapı değil. Yani sizin aslında burada hemen hemen herkesin mail sistemi de aslında bulutta çalışıyor. Ve biz şunu fark ettik. Özellikle korona sürecinde çok hızlı büyüyünce firmalar aslında var olduğu hizmetleri, yani daha önce farklı paketlerde satın almış olduğu hizmetleri bilmediğini, farklı ürünleri tekrardan aldığını fark ettik ve bir çalışma başlattık. Assistant yapıyoruz. Yani buradaki hatta herkes ODS iletişime geçer. Ücretsiz olarak bu çalışmayı buradaki tüm firmalar yaparız. Mevcutta ne kullanıyorsunuz? Oranın içerisinde, o paketin içerisinde neler var? O ürünler size varken siz nelere ekstradan para veriyorsunuz? İşte örneğin Office 365.
Mail hizmeti olarak Office 365'i kullanıyorsanız işte Teams bedava geliyorken Zoom'da alanı gördük. Ya da işte içerisinde birçok security çözümü, koruma çözümü varken gidip farklı farklı ürünlere bir daha ekstradan para daha verildiğini ya da işte Slack alındığını gördük. Biz buralarda aslında bir bilinçlendirme çalışmaları yapıyoruz yani böyle assessment çalışmasıyla hangi servislere, hangi ürünlere para veriliyor ve bunlarla aslında neler yapılabilir? Yani güvenlik tarafı olsun, şirket içi sürdürülebilirlik tarafı, organizasyonel taraflar olsun, şirketlerde böyle bir çalışma da yapıyoruz. Burada da dediğim gibi katılmak isteyen, mevcut kaynaklarını bize bir assessment çalışması kısacası yaptırmak isteyen ücretsiz bu çalışmayı da yapabiliriz.
Şimdi biraz raporlama seçeneklerinden bahsetmek istiyorum. Crystal Report, aslında 5 farklı rapor seçeneğimiz var SAP B1'da. Crystal Report daha çok operasyon raporları ya da PDF olarak dışarı aktardığımız, export etmemiz gereken raporlar ya da layoutlar olarak düşünebilirsiniz. Bir diğer ikinci raporlama seçeneğimiz sorgu yöneticisi. Sorgu yöneticisi aslında kullanıcının kendi raporunu kendi hazırlayabildiği bir yapı. Burada sistemde çeşitli alanları listeliyorsunuz ve bu alanları sürükle bırakla kendi raporunuzu kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Üçüncü raporlama aracımız Excel etkileşimli rapor. Sistemde finans, stok, satış, satın alma gibi departmansal bir takım hazır küpler var. Bu hazır küplere Excel üzerinden erişebiliyoruz. Ve Excel'de bu raporları hazırlayıp bir kere kaydettikten sonra daha sonra girdiğimizde sadece refresh butonuna basıp güncel haline ulaşabiliyoruz. Bu da üçüncü seçeneğimiz. Excel üzerinden de istediğimiz an istediğimiz raporu görmemiz mümkün. Dördüncü özellik HANA Dashboard'lar. HANA Dashboard'lar gene çok akıllı hazır küpler. Her departmanın kendi kokpit ekranını yaratabildiği ve sisteme girer girmez hemen önünüzde kendi kokpit sonuçlarını izleyebildiğiniz bir yapı sunuyor size. Birazdan onun da örneklerini göreceğiz. Bir de Power BI ve Business Objects kullanarak hazırladığımız bir takım analitik raporlar var. Arada bizimle iletişimde olabilirsiniz. Raporlarla ilgili ya da sunduğumuz servislerle ilgili sorularınız varsa cevaplamaktan memnun oluruz. Çok teşekkürler.